Hello.
Sosyal masosyal diyor.
Başlayın. Evet arkadaşlar.
Pro olmak asosyallik değildir lan.
Bugün şimdi etap bire giriyoruz.
Ne kadar güzel var. Al şunları, al şunları, kes kes be.
İstediğimiz yere gideceğiz.
Oo Fakir abi hiçbir şey yok sana.
Blok.
Al al.
Tas.
Arkadaşlar şöyle en iyi brain rotlarımızı satalım Gördüğünüz gibi bu ne oğlum arkadaşlar, çok iyi şeyler var.
Bir blok.
Şimdi arkadaşlar burada kalsın bir şey aldık çünkü.
Burada ne yapacağım? Tek basmayı.
Şimdi küreğimizi alalım elimize. Kürek, kürek. Aa tamamdır arkadaşlar, küreğimiz burada. Küreğimizi de şu ayçiçeğini hemen kıralım ve tamamdır.
Ben şuradan bir sıfırlayayım.
Şimdi bunun yerine armut ekeceğiz. Armut, armut, armutumuz nerede bizim? Aa tohumlar buradaymış. Ha armut tohumu.
Dur bir daha çarpacak mı?
Aha daha vallahi arkadaşlar şöyle bir ekelim. Buraya niye ekemiyoruz lan, bir dakika. Arkadaşlar bunlar düzen mi getirmişler?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok iyi, çok iyi. Aa buraya ektik lan.
Başka bir şeyine geçiyoruz.
Oğlum biz niye buraya ektik? Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada bir sürü tohumumuz varmış. O tohumlardan da ekelim şöyle. Ne ekelim? Anubiye var arkadaşlar.
Kendi oyun, oyunumuzu yapacağız.
Ejderha meyvesi. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ekmiyorum lan. Şimdi dönelim şöyle şu paraları bir alalım.
Burada.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor abi? Bu ne oğlum? Lan!
Oğlum gitsene oğlum.
Oğlum adam buna şey veriyor. Yürü git lan. Oğlum yürü git. Verme verme. Dur verme yazacağım.
Oğlum git git.
Verme. Bu dolandırıcı bir de bir de zengin.
Yapma saniye. Yapma yapma.
Vallahi
Öldürürler. Lan öldürmesi ya. Yürü git lan.
diyeceğim beni oğlum, ben zenginim tek başıma lan.
Anne ne? Anne ne mi? Ne diyorsun lan? Ağzını etmesinler lan seni. Adam gelmiş bana laf ediyor. Laf eden kendi gibi orada tık tık tık. Orasını tık tıklarım ha. Öyle değil. Tak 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 yaparım. Ha tak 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 sahuru biliyor musunuz arkadaşlar? Şarjı bitti diye şarja takacağım arkadaşlar. O yüzden ses duyabilirsiniz. Bir yerden dırıdit diye ses duyacaksınız. Dırıdit. Hadi. Hmm. Buraya taş blok yazalım. Taş blok. Taş blok. Beta diyorum. Ne yapacağız? Hmm.
Arkadaşlar tekte öldüm. Başlıyor. Yorum olmasın bence. Hı? Böyle çıkacaklar. En yukarıya çıkmaya çalışacaklar. Abo. Koydum. Hmm. Dur, bu olmadı. Tamam. Ben bir hemen başlatayım. Tekte geberdiğimiz için olmuyor. Çıktı. Ah, eğilir ki. Hı. Tam olacak. Ve nedense sıkışıp sıkışıp geberdik. Evet arkadaşlar, yani böyle yapacağız. Direkt düştüğümüz için havadayken oynayacağız. Tam buradayken oynayacağız. Hmm. Bir dakika. Tam buraya koyacağız. Başlattığım an. Hmm. Bura olmayacaktı. Hmm. Tamam. Her yere düştüğümüzde Evet arkadaşlar. Buraya taş yazacağım. Taş blok. Hı. Burada olmayacak oyun. Oyun tam şurada olacak. Hmm. Ne yapacağım ben buldum. Hı. Buldum. En uzun bir yol yapacağım. Hı. Oyun sesini bir yerden kısamıyorum. Ha? Buradan tam oraya atlayacağım. Onu devam edecek. Böyle böyle çıkacağız yukarıya doğru. Ve en son yukarıya çıkınca parkur olacak. Böyle benim yaptığım hani böyle benim kendi oynadığım böyle böyle hani tek başına oynayacak oyun var ya, aynı onun gibi bir güzel yapıyorum işte, aklımdaki aklımdakini yapıyorum. Bak siz de benim gibi bu oyunu oynayıp bu kendi oyununuzu yapabilirsiniz. Ben de bakabilirler de yapabilirsiniz. Yani abone olmayı unutmayın. Yeni kanalım. O yüzden diyorum yeni kanalım. Bir tane videom var ve onu sakınlıkla izlemeyi unutmayın. O da güzel. Diğer attığım birazdan bu videoyu attığımda zaten göreceksiniz. Zaten ismini yazınca zaten çıkar. Hatta benim Gasper diye bir tane tabletim var. O kadar şaşıracaksın kaç yıllık diye. iki bin on yıllık. iki bin iki bin yirmi.